Selam kankam. Hadi birlikte daha önceden çıkan ve bu senede çıkma ihtimali olan bir soruyu öğrenelim.
Ben soruyu daha önce okudum. Sizler de şu anda videoyu durdurup hemen soruyu okuyorsunuz. Hatta soruyu kendiniz çözmeye çalışıyorsunuz ilk önce. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Videoyu tekrar başlatıp çözümünü dinliyorsunuz. Bilmediklerinizi öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hemen başlayalım çözüme o zaman. Şimdi ilk olarak bize ne demiş? Bir tane pergelimiz var. Pergelimizi B noktasına batırıyor ve mavi olan çizgiyi çiziyor. Daha sonra C'ye batırıyor. Siyah olan çizgiyi çekiyor ve A'ya batırıyor. Kırmızı olan çizgiyi çiziyor. Siz zaten pergelin nasıl kullanıldığını biliyorsunuz. Dolayısıyla onu anlatmama zaten gerek yok şu anda. Biz hemen sorunun bizden istediğine bakalım. Kenarları sıralayın demiş. Hangi kenar daha uzun bu üçgende? Hangi kenar diğerlerine göre daha kısa, bunu sıralayın demiş. Tabii ki bunu çözmeden önce şuna dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bakın pergelin açıklığı hiçbir zaman değişmeyecek. Yani atıyorum benim ben pergelimi buraya batırdım, tamam mı? Gittim şöyle bir daire çizdim. E, o zaman pergelimin açıklığını veren uzunluk şurası olmalı. Atıyorum burası beş santimse işte diğer taraflarda diğer yerlere batırdığım zaman atıyorum A'ya batırdım, C'ye batırdım, B'ye batırdım, fark etmez. Hepsinde genişliğin beş santim olması lazım. Hemen maddeleri sırayla işleyelim o zaman. İlk olarak A merkezli kırmızı çember yayını çizdiğine göre demek ki pergelimizi A'ya batırdık. Gittik kırmızıyı çizdik. Atıyorum bakın. Sayıları kafadan yazacağım. Benim pergelimin genişliği beş santim olsun. O zaman eğer ki ben tam B'nin köşesinden geçecek şekilde bir daire çizebiliyorsam A B açıklığının olması lazım? beş santim olması lazım. Öyle değil mi? Öyle tabii ki. Evet, geçtim ikinci maddeye. B merkezli mavi çember yayını çiziyor. O zaman B'ye batırdık. Gittik maviyi böyle çizdik. E, o zaman ne diyebiliriz? Bakın şu B noktasıyla şu mavinin geçtiği yer arasındaki uzaklığın beş santim olması lazım. E, o zaman B C kenarının beşten büyük olması lazım. E, ne diyebiliriz? B C kenarı beşten büyükse yedi olsun. Bak kafadan sallıyorum. Hadi A B kenarı tam üstünden geçtiği için bakın buradan buraya kadar A B de tam olarak pergelimizin açıklığına eşit. Yani beş santime eşit diyebiliriz burada. Geçtim son maddeye. C merkezli siyah çember yayını çizdiğine göre demek ki ben pergelimi gittim C'ye batırdım ve daha sonra bakın buradan siyahı çizdiğime göre bakın o zaman benim bu siyahtan başlayarak C'ye kadar olan uzaklığım beş santimse ama siyah A köşesinin birazcık ilerisinde olduğu için A C kenarımın beşten küçük olması lazım. O zaman ne diyorum? A C kenarım beşten küçükse atıyorum dört santim olsun. Bakın ben şu anda kenarları sıraladım ama bana açıları sırala demişti. O zaman ne diyeceğiz? Kısa kenarın karşısında küçük açı vardır. Uzun kenarın karşısında geniş açı vardır diyoruz. O zaman en uzun kenarımız B C kenarı. B C kenarının karşısındaki açı A açısı en büyük olmalı. Hemen eleyeceğim. C gitti. Bursa gitti. Ve en kısa kenarım A C kenarı olduğu için bakın burada görüyoruz.
O zaman A C kenarının karşısındaki B açısı ne olmalı? En dar açı olmalı. Yani en küçük açı olmalı. O da burada. İşte cevabımız Denizli arkadaşlar, çok güzel bir soruydu. Bakın tam L G S tarzı bir soru demem gerekiyor ki zaten bu L G S'de çıkmış bir soru. Yani sizden birden fazla bilgiyi bilmenizi istiyor ve bunları sınıyor. Ne yapacaksınız? Hemen diğer videoya geçip diğer soruları izleyeceksiniz. Görüşmek üzere.